Türkiye bu görüntüden ilk olarak HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın Twitter hesabından attığı mesajla haberdar oldu.
Çok insanlık dışı bir olay.
Videosu da olan o tek karede HDP Şırnak Milletvekili Leyla Birlik'in kayınbiraderi Hacı Lokman Birlik'in cansız bedeninin bir polis aracına bağlanmış Şırnak sokaklarında dolaştırıldığı ortaya çıktı.
Buyursun Bahçeli, buyursun Davutoğlu gitsin Şırnak'ta kardeşliği anlatsın bakalım. O caddelerde cenazelerin sürüklendiği yerdeki insanlara anlatsın bakalım kardeşliği.
Zırhlı polis aracına bağlanan terörist cenazesiyle ilgili İçişleri Bakanlığı soruşturma başlattı.
Bu konuyla alakalı sosyal medyada yansıdıktan sonra talimat verdim. İki polis müfettişimizi bugün itibariyle Şırnak'a gönderdik. Olay eğer gerçekse tasvip edilmesi mümkün değil.
HDP Eş Genel Başkanı Demirtaş soruşturmayı yeterli bulmadı, İçişleri Bakanı'na tepki gösterdi.
İçişleri Bakanı'nda haysiyet olsa, onur olsa bugün istifa ederdi. Zaten seçilmiş biri değil. İstifa eder, en azından böylesine bir vahşet uygulamasına tepki koyardı. Ama bunlarda o onur namına bir şey yok. Hükümette bu yok, başbakanda bu yok. Başbakan cenazelere işkence yapan bir başbakan olarak tarihe geçti.
Görüntüler Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun da gündemindeydi.
Bu bahsi geçen terörist, polise roket atarla saldıran bir terörist. Öldürülen bir terörist de olsa cesedinin bu şekilde bir muameleye maruz bırakılmasını kesinlikle doğru bulmayız. Resmin çekiliş biçimi, daha sonra yayınlanan videonun yayınlanış biçimi, ortada başka bazı etkilerin de olduğu şüphesini uyandıracak izler taşıyor. Yani olayın oluş seyri anlamında demiyorum. Olayın bir provokatif anlamda böyle bir şekilde dışarı yansıtılması anlamda. Olay kendisi yanlıştır, doğru değildir ve bu anlamda da gerekli hukuki soruşturma yapılır.
Başbakanın açıklaması da çok tatmin edici olmaktan çok uzak. Neredeyse yerde sürüklenen kişiyi suçlayan ifadelerle birlikte başlayan bir cümle kurması ayrıca bir utançtır. O sadece kameraya yansıyan bir vaka. Ben söyleyeyim yani orada her gün aşağı yukarı benzer olaylar, vakalar yaşanıyor. Ölüye onu yapanların diriye neler yapabileceğini siz düşünün.